Arkadaşlar, sistem dinamiği derslerimize kaldığımız yerden devam edelim. Bugün sistem dinamiği derslerimizde MATLAB ile kısmi kesir yöntemini göreceğiz. MATLAB mühendislik uygulamalarında sıkça kullanılan ve gerçekten çok kullanışlı ve önemli bir program olduğundan göz ardı edilmemesi gereken bir program. Biz de derslerimizde bu programı kullanarak derslerimizi desteklemek istiyoruz. Şimdi bakın, ben elde ettiğim bir transfer fonksiyonunu kısmi kesirlere ayırmak istersem ne yapıyordum? Payda kısmını öncelikle çarpanlarına ayırırdım, değil mi? Bundan sonra bazı işlemler görmüştük. O işlemler yardımıyla transfer fonksiyonumu kısmi kesirlere ayırırdım. Neden? Zaman alanına, yani ters Laplace'ına çevirebilmek için. Şimdi biz bugün elle değil de MATLAB'i kullanarak bu işi yapmaya çalışacağız. Diyelim ki bir sistemim var ve ben o sistemin giriş ile çıkış arasındaki ilişkiyi bu şekilde mesela 2s artı 3 bölü s küp artı 11s kare artı 31s artı 21 şeklinde buldum. Bu benim sistemimi tanımlayan transfer fonksiyonum. Şimdi MATLAB ile ben kısmi kesirlere ayıracaksam eğer bu transfer fonksiyonunun pay ve payda kısımlarındaki katsayılar benim için önemli. Payla başlayalım. Bu transfer fonksiyonundaki pay katsayıları nelerdir? 2 ve 3'tür, değil mi? Hemen buraya 2 ve 3 değerlerini yazıyorum. Payda kısmım ise hangi katsayılardan oluşmakta? Şurada s küpün yanında 1 var. 1, 11, 31 ve 21. 1, 11, 31 ve 21. İşte bunları belirledikten sonra ben MATLAB ile kısmi kesirlere rahatlıkla ayırabilirim. Birkaç satır kodla birazdan göreceğiz. Oraya geçmeden önce bir transfer fonksiyonu kısmi kesirlere ayrıldıktan sonra hangi hali alır? Mesela bu şekilde yazalım. A bölü xs artı y diyelim. Artı B bölü zs artı k olsun. Artı C bölü ms artı n olsun. Mesela diyelim ki bu şekilde kısmi kesirlere biz ayırdık. Bunların birer paydası ve payı var, değil mi? İşte biz bu şekilde MATLAB'le bunlara çevirmeye çalışacağız. Geçelim MATLAB'e. Burada .m uzantılı bir dosya görüyoruz. Şurada da command window görüyoruz. İsterseniz direkt buradan yazarsınız, şuradan yazarsınız. İsterseniz şuradaki kod satırlarında, yani .m uzantılı kısımda yazarsınız kodunuzu. Ben .m uzantılı script dosyasında yazmayı tercih ediyorum. Bakın bunu nasıl açarsınız hiç bilmeyenler için söylüyorum. New deyip script diye tıklayıp bu şekilde .m uzantılı dosyamızı açabilirsiniz. M file'ları.
Siz MATLAB'i ilk açtığınızda zaten burada script bloğu görünecektir. Oraya tıklar açarsınız. Şimdi burada başlangıçta clear all ve clc yazmamın sebebi, clear all bizim bu nokta m uzantılı dosyamızı çalıştırdığımızda şurada workspace görüyorsunuz bakın. Çıktılarımız buraya gelir. Bütün çıktılarımız buraya gelir. Clear all bu çıktıları, şuradaki çıktıları siler. CLC ise şurada yazdığımız bakın kod satırlarını, mesela böyle bir şey olsun. Burada tanımlı bir şey yazmadığım için hata verdi. Bakın CLC yazdığımda burayı siler. Ben programın her çalıştığında şuradaki ve şuradaki değerleri silmesini istiyorum. Kalabalık gözükmemesi açısından. Bu yüzden başlangıçta orayı o şekilde yazdım. Şimdi konumuza dönecek olursak pay değerlerim neydi? Bu şekilde parantez, köşeli parantez içinde yazıyorum. 2 ve 3 idi değil mi? Payda değerlerim ise katsayılarım 1, 11, 31 ve 21'di. Siz isterseniz bu katsayılar arasına bu şekilde virgül koyabilirsiniz. Fakat ben tercih etmiyorum. Bu şekilde yazıyorum. Bunları yazdıktan sonra benim kısmi kesirlere çevirebilmem için 3 değerim var. RPK diye. Buradaki RPK'yı siz sadece RPK diye yazmak zorunda değilsiniz. Farklı şeylerle de isimlendirebilirsiniz istediğiniz şekilde. MATLAB'in help dosyalarında, MATLAB'in yardım dosyalarında bu şekilde yazıldığı için ben de bu şekilde tercih ediyorum. Şimdi buradaki R, P ve K değerlerini biraz konuşalım. Az evvel yazdığım bu şekildeki kısmi kesirlerde birer pay ve birer paydan vardı değil mi? Burada MATLAB'de çıkacak olan R değerlerim benim buradaki pay değerlerimdir aslında. Oradaki P değerlerim ise bana şu payda kısmında kökleri veren ifadedir. Yani mesela burada S artı 2 çıkabilir. Az evvel çalıştıracağım program, az sonra çalıştıracağım programda S artı 2 çıkabilir. Orada MATLAB bana S artı 2'nin kökü olan eksi 2 değerini verecektir. İşte oradaki P değeri bunu ifade ediyor. Buradaki K değerim ise, şurada K değerim var. Oradaki K değerim ise burada eğer mesela bu şekilde kısmi kesirlere ayırdıktan sonra pay ve paydadan oluşan bir kesir değil de bu şekilde S artı 2 diye veya sadece S diye veya sadece 2 diye değerlerim çıkarsa işte onu da bana K değeri verecek. Şimdi çalıştırdığımızda bizim K değerimiz var mı yok mu onu da görmüş olacağız. Peki devam ediyorum. Kısmi kesirleri ayırmak için benim MATLAB'de kullandığımız komut residue komutudur. Buraya pay ve payda kısımlarını yazıyorum. Noktalı virgül koymayalım ki direkt command window'da görünsün. Şimdi bunu çalıştırdığımda bakın ne verecek bana. Yukarı kaldıralım.
R eşittir eksi 0.45, 0.37, 0.08. P, L, Y'lerim de görmüş olduğunuz eksi 7, eksi 3 ve eksi 1 değerleri. Burada sıralama önemli. Yani benim şurada yazmış olduğum birinci kesrimde pay ve payda kısımlarım var. A bölü XS artı Y diye. Burada da birinci kesrimin payı eksi 0.4583, aynı kesrin paydası ise paydasının kökü ise eksi 7'dir. Bu sıralama böyle devam eder. İkincisi için buradaki ikinci, üçüncüsü için ise buradaki üçüncü değerler. Demek ki benim köklerim eksi 7, eksi 3 ve eksi 1, paylarım ise burada görmüş olduğumuz değerler. Şimdi geliyorum buraya. Bulunan değerlerle kısmi kesirlere ayrılan transfer fonksiyonumu yazıyorum. Birinci payım eksi 0.45'ti. Bölü köküm eksi 7 idi. S artı 7 yazıyorum buraya ki köküm eksi 7 olabilsin. Artı ikinci kesrimin payı 0.37 idi. Bölü kökü ise eksi 3'tü. Dolayısıyla buraya S artı 3 yazıyorum. Artı 0.08'di üçüncü payım bölü S artı 1'di. Neden? Üçüncü köküm eksi 1'di. K değerim bakın yoktu. Buraya bir şey gelmeyecek. İşte benim kısmi kesirlere ayrılan transfer fonksiyonum bu şekilde. Artık ben ters Laplace'a geçmek istersem işim kolaylaştı. Tek tek yazalım. Bunun ters Laplace'ı nasıldı? Hemen payı çarpan olarak ekliyorum. Eksi 0.45 çarpı e üzeri eksi 7t artı 0.37 çarpı e üzeri eksi 3t artı 0.08 çarpı e üzeri eksi t. İşte benim transfer fonksiyonumun ters Laplace'a çevrilmiş hali bu şekilde kolaylıkla bulunmuş oldu. Aslında yine MATLAB'le bizim bunu dahi yapmamıza gerek kalmayacak. Bir sonraki videolarda onu da işleyeceğiz. Burada sadece bunu göstermekle iktifa ediyorum. Şimdi aynı şeyleri bu defa benim kısmi kesirlere ayrıldıktan sonra pay ve payda değerlerimle bu defa ben şuradaki katsayılarıma geçebilmeyi deneyeyim. Aynı işlemlerin tersini yapayım mesela. Benim R değerlerim neydi? R eşittir. Bakın eksi 0.4583'tü değil mi? Tam değerleri vermesi için bütün değerleri yazıyorum. Sonra ikincisi 0.3757. Şuraya biraz yukarı kaldırayım da görün. Sonra 0.0833. R değerlerimi yazdım. Burada. P değerlerim ise Eksi 7, eksi 3 ve eksi 1. Bunları da yazdım. K değerlerim olmadığından bu şekilde boşluk bırakarak yazıyorum. Aynı şeyleri köşeli parantez içinde bakın yazıyorum. Pay ve payda değil. Bu arada buraya zaten pay ve payda yazmak zorunda değilsiniz. Türkçe yazdığından da anlaşılacağı gibi. Oraya da istediğiniz değerleri yazarsınız. Pay ve payda eşittir. Yine residue komutum. Bu defa R, P ve K değerleri. Buradaki sıralama da önemli. Şimdi çalıştırırsam bana bu sistemin bakın pay değerleri 1.99 yani 2 ve 3 değerlerini verdi. Bakalım kontrol ediyorum. Bakın pay değerlerim 2 ve 3'tür. Payda değerlerim için 1, 11, 31 ve 21 yani S küp, 11S kare bu sırayla azalır 3, 2, 1, 0 diye. 31S ve 21 diye bana az önce yapmış olduğum işlemin tersini bu şekilde vermiş oldum. Kısmi kesirlere ayırmak arkadaşlar bu kadar kolaydı. Siz de umarım kullanırsınız bunları. MATLAB'i kullanmak önemli çünkü. Bir sonraki dersimizde de MATLAB'de transfer fonksiyonunu ve onun çıktılarını inceleyeceğiz. Geçici yanıt analizine bakacağız. O derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.